Gel, gel, gel. Aşağı indirmeyeceğiz. Şuraya dikem. Kurtarır.
Oğlum bastı bırak.
Bastım bastım, bir şey olmaz.
Birazdan keseriz o zaman, çek de.
Ya ne çevirirler?
Gelen boru hattı yenilenip daha sonrasında şehre gaz verilecek. Ama yetkililerin söylediği 2 saat kadar buradaki işlemin süreceği, şehre doğal gaz verilmesinin de akşam 17-18 saatlerini bulacağı söylendi. Biz de hep beraber bekliyoruz şu an çalışmaları. Bu kazanın da arızanın Uşak Belediyesi'ne ait kanalizasyon ekiplerinin çalışması sırasında doğalgaz hattında delik meydana geldi. Bundan dolayı da şehre yaklaşık 1,5 saattir gaz verilemiyor. Çalışmalarımız şu an tüm hızıyla devam ediyor. Ayrıntıları akşam Ege TV ana haberde ve Uşak Havadis haber sitesinde bulabilirsiniz.
Evet, doğalgaz çalışmaları Uşak halkı komple bekliyor. Ege TV ve Uşak Havadis olarak şu an olay yerindeyiz. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Hani bir resim vardır işte, bir tane işçi, şef, patron, müdür, genel müdür. Şu an o resmin gerçekleştiği andayız. İki kişi, üç kişi çalışıyor. Gerisi bekliyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.